Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. İlk olarak arkadaşlar her zamanki gibi tabii ki kehanet destemle başlayacağım. Bunun dışında bitişte bir de kapanıştan önce sizlere meleklerden bir mesaj kartı okuyacağım. Aslan Burcu genel. Aslan Burcu genel. Hmm. Büyük bir kısmınızın ilişkilerle ilgili bağlılığa varabilecek e, durumlarla ilgili konular gündeme gelebilir arkadaşlar. Hani illa evleneceksiniz vesaire manasında demiyorum. Sevgi bağları, gönül bağları ile ilgili durumlar, etkileşimler çok fazlasıyla olabilir. Aslan Burcu. Hmm. Evet sevgili Aslan Burçları. İlk kartınıza baktığımız zaman sizin tarafınızda kupa ikilisi kartıyla e, yoksunluk bilinci diyebiliriz buna. Yokluk bilinci diyebiliriz. Normal tarot destesindeki e, tılsım beşlisi şeklinde. Şimdi özellikle ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle ilgili önümüzdeki günlerde e, dışarıda bırakıldım, unutuldum, ulaşamıyorum, konuşmuyoruz, bana bakmıyor ya da hayatımda Ki birine bağlanacağım, ruh eşi bağlantısı hissettiğim birinin varlığını hissetmiyorum ve yalnızım şeklinde bir psikoloji içerisinde olabilirsiniz. Ama ben daha çok bunun gerçekten var, zaten böyle birinin varlığının olduğunu hissettiğinizi düşünüyorum. Fakat bu kişiyle dediğim gibi aranızda bir iletişimsizlik durumu söz konusu olabilir ya da yetersiz bir iletişim durumu söz konusu olabilir ya da e, gerçekten bir mesafe koyma, ulaşamama, eskisi kadar vakit ayıramama gibi bir enerjiyi hissedebilirsiniz. Tabii genel açılımlarda biliyorsunuz ruh eşi bağlantısını illa aşk olarak yorumlamıyoruz ki zaten ruh eşleri sadece aşk bağlantısı hissettiğiniz kişiler değildir. E, ruhunuzun çok derin olarak bağlı olduğu bir kişinin yokluğunu çok fazlasıyla hissedebilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. İkinci kartınıza baktığımız zaman transformasyon kartıyla kılıç yaveri kartı. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde bir takım konularla ilgili bir bilgi toplama, aç, bilgi açlığınızı giderme, araştırma yapma, kafanızı net bir şeyi oturtabilmek açısından yaptığınız, geçtiğiniz öğrenme süreci ile birlikte bir konuyla ilgili öğrendiğiniz bilgiler arkadaşlar size o konuda bir değişim, dönüşüm yaşamanızı sağlayacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Tamam, bunu öğrendim, artık şöyle davranabilirim. Aa bak bu böyleymiş, madem öyle ben de böyle gibi bir transformasyon, bir değişim, belki de bakış açınızın değişmesi gibi bir dönüşüm yaşayabilirsiniz sevgili e, aslan burçları. Üçüncü karta baktığımızda e, parçalanmış, bölünmüş enerjiyle kupa onlusu kartı. Bakın özellikle önümüzdeki günlerde arkadaşlar aile meseleleriyle ilgili ya da yuva kurmak istediğiniz, ciddi bir ilişkiye başlamak istediğiniz kişiyle ilgili üst aşamaya çıkmasını istediğiniz ilişki ya da halihazırda partnerinizle oluşturduğunuz o ilişkiyle ilgili ya da hiçbir öyle bir aday olmayabilir kiminiz için. Bu aile kavramı kimileriniz için kardeşler, anne, babayı vesaireyi temsil edebilir. İşte bu kupa onlusuyla tamamlanmışlık duygusunu biraz sarsıcı böyle bir bölünmüş enerji durumu ortaya çıkabilir. Şimdi bölünmüş sarsıcıdan kastım şu. E, kiminiz evet bu e, aile yapısını ya da durumunun e, üzen ya da sarsan bir durum olduğunu düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, maddi durumla ilgili bir sıkıntı ne yapar? Anne baba arasında tartışmaya sebep olur ve e, ne yapar? İşte e, ailenin de biraz huzuru kaçar vesaire.
Küçük bir kısmınız için böyle bir durum söz konusu olabileceği gibi daha çok ben şöyle düşünüyorum. Aileniz büyük büyük bir kısmınızın arkadaşlar, aile kavramı olarak gördüğünüz kişi ya da kişilere karşı biraz böyle fazla fedakarlık yapma durumu içerisinde olabilirsiniz. Ee, belki de zaman zaman kendinizi içinizdeki parçaları kaybedecek kadar her yere yetişeyim, çocuklara da ben yetişeyim, anne babamı da ben idare edeyim ama bir yandan kendi hayatım var şeklinde biraz ama bunu da kaybetmek istemiyorum, bu kupa onlusunda sarsılmasını istemiyorum şeklinde hareket etmekten, düşünmekten biraz böyle enerjinizin bölündüğünü, parçalandığını açıkçası hissedebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, bir kısmınız için bu aile yapısını biraz sarsan, işte bir parça eksikliğine tabiri caizse sebep olan sıkıntılı bir süreç evet olabilir. Ama bakın bu küçük bir parça arkadaşlar. Aslında parçaların çoğu kadının elbisesinde tamamlanmış. Ve parça burada eksik gözüküyor. Özellikle sevgi konuları ile ilgili bir takım sözlerin dile getirilmemesi gibi durum söz konusu olabilir. Hani aile üyeleri arasında, çünkü bakın kalbinin o, o, sol kısmında kalbinin olduğu yerde bir boşluk var. Bir parça boşluğu var. Örnek veriyorum, aile üyeleri birbirleriyle kırgın, kırgın bir vaziyette olabilir ve hani bir özür dilesem mi dilemesem mi gibi bir soğuk rüzgarlar eser ya bazen evde. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Kimileriniz için de bu ailenin bütünlüğünü korumak açısından arkadaşlar böyle bir enerjinizi çok fazla sarf etmek ve her yere yetişmek durumunda kalan bir pozisyonda kendinizi hissedebilirsiniz. Dördüncü kartımız Büyük Arkana Kader Çarkı ile birlikte aile, arkadaşlar ve rehberler. Bakın özellikle arkadaşlar yeni aile kurma, yeni arkadaşlıklar edinme ya da hayatınızda yeni rehberler, hayatınıza yeni rehberlerin girmesine yol açacak önümüzdeki günlerde hayatınızda belli bir takım değişiklikler meydana gelebilir. Örnek veriyorum, yeni arkadaş çevresine girebilirsiniz. Arkadaş çevresindeki bazı kişiler size rehber olabilir. Hayatınızda bir takım pozitife doğru gelişmeler yaşayabilmeniz açısından bunların desteğini görebilirsiniz. Bunlarla olan ilişkilerinizde birçok bir kısmınız için bir önceki konuyla bağlantılı olabilir. Bu parçalanmışlık duygusuyla ilgili pozitife doğru da gelişmeler açıkçası yaşanabilir. Ama özellikle ağırlıklı olarak baktığımız zaman arkadaşlar dediğim gibi yeni arkadaş çevresi e, olabilir, aile durumuyla ilgili talihli gelişmeler olabilir ya da işte arkadaş çevrenizde bu zamana kadar var olan kişilerden belki de görmediğiniz rehberliği görebilirsiniz. Pozitif gelişmeler var gibi gözüküyor bu konularla ilgili.
Biliyorsunuz bu kartlar arkadaşlar zaman sıralaması vesaire yok aralarında. Ben bunları karışık olarak yorumluyorum. Atıyorum bu yedili, yediliden üçü, dördü birbirleriyle bağlantılı olabilir. Bağlantılıdır ama zaman sıralı karışık çıkmıştır ve ayrı ayrı, yani burada çelişki, burada bir şey gözükürken diğer tarafta çelişki gibi gelebilir size. E, o yüzden hani bu çelişki olayını düşünmeyin. Hani bağlantılı olabilme ihtimali olsa bile bunlar belli bir zaman, bizim göremediğimiz bir zaman sıralamasından sonra gerçekleşebilir. Yani örnek veriyorum, önce bir yerde aile konusuyla ilgili sıkıntı çekip bir sonraki kartta düzeliyor olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama önemli olan bu enerjilerden geçiyor olacağınızdır sevgili aslan burçları. Ama ben yine de öbekleri ayrı ayrı konular olarak yorumlamayı daha ağırlıklı enerji olarak görüyorum her zaman. Ailenizle ilgili belli bir konuda evet parçalanmış bir hissiyat içerisinde olabilirsiniz ama başka bir konuda ailenizden bir konuyla ilgili çok destek de alabilirsiniz. İkinci sıraya gelecek olursak, ikinci sırada değnek yedilisi kartıyla e, seven adam kartı. Özellikle önümüzdeki günlerde arkadaşlar dişi, pardon eril bir enerji, gerçekten içinde samimi duygular olan bir enerjiye karşı kendinizi bir savunma, e, sınırlarınızı çizme, mesafe koyma, hele hele bir konu hakkındaki fikrinizi, iddianızı savunmak gibi bir durum içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Belki de birçoğunuz zaten böyle bir kişiye karşı böyle bir savunma hattı çizmiş olabilir. Halihazırda zaten bunu yaşıyor olabilir. Ama bu kişi önümüzdeki günlerde özellikle gerçekten size bir adımla gelecek gibi gözüküyor. Ee, ve hele hele şu anda da baktığım zaman aslında da öyle hani çok kötü niyetli bir insan olarak gibi gözükmüyor. Kendinizi bu savunmaya aldığınız kişi arkadaşlar. Ama önümüzdeki günlerde bir özür, bir adımla gelebilir. Ee, ama halihazırda dediğim gibi birçoğunuz sanki böyle bir kişinin varlığına karşı kendinizi bir e, savunuyorsunuz, bir şeyleri benimsetmeye çalışıyor gibi gözüküyorsunuz. Özellikle önümüzdeki günlerde de. Sondan bir önceki kartınız, bakın İmparator kartıyla seven kadın kartı. Bir kısmınız için evet bağlantılı konular olabilir ama ben yine bunları ayrı öbekler olarak yorumlayacağım. Ki insanın içerisinde hem dişil hem eril enerji de olur biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar belki de bu e, yine dediğim gibi herkesin içerisinde hem dişil hem eril enerji vardır. Kimilerine göre kimisi baskındır, kimisi baskın değildir vesaire ama gerçekten de samimi duygular olan bir kişiye karşı savunmalı ve imparator pozisyonunda kontrolcü bir şekilde yaklaşmayı isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben yine dediğim gibi öbekleri ayrı olarak yorumlamam gerekirse yine bakın gerçekten samimi duygular olan dişil bir enerjiye karşı önümüzdeki günlerde bir imparator enerjisiyle yaklaşmak isteyebilirsiniz. Yani kontrolcü olayım, duygularıma kendimi kaptırmayayım, duygularım neticesinde hareket etmeyeyim, karar almayayım şeklinde böyle bir kontrolü kaybetmek istemeyen bir enerjiyle yaklaşmak isteyebilirsiniz bu dişil enerjiye.
Dişil seven enerjiye. Son kartımız arkadaşlar. Bağlılık kartıyla kılıç sekizlisi kartı. Şimdi özellikle arkadaşlar bir süreden beri kendinizi eli kolu bağlı kalmış, çaresiz hissettiğiniz, bu iş nereye varıyor ya da bu konuyla ilgili ne yapmak, yapmam gerekiyor diye düşündüğünüz ki halihazırda birçoğunuz için bu enerjinin bir sürecik daha devam edeceğini düşünüyorum. Ama bütün bunlarla birlikte bu konuyla ilgili size sağlamlık duygusunu, güven duygusunu hissettirecek, tabiri caizse tırnak içerisinde bir anlaşma, bir sözleşme, bir e, e, ne denir ona? Aynı fikirde olma, yani bir çözüme kavuşma, yazılı olarak bir çözüme kavuşmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu kendinizi sıkışıp kalmış hissettiğiniz konuyla ilgili kendinizi güvencede hissedeceğiniz bir e, anlaşma imzalanabilir önümüzdeki günlerde, kararlar alınabilir sevgili aslan burçları. Bir de evrenden size bir kart çekelim arkadaşlar. Aslan Burcu. Aslan Burcu genel. Bu kart başka birine daha çıkmıştı. Şu anda hatırlayamıyorum. Işığı yarat diyor arkadaşlar. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Burada neden bahsediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Derim ya, bununla ilgili e, Sadhguru'dan bir tane e, video hazırlamıştım. İzlemiş olan arkadaşlarımız bilirler, enerji çalışması ile ilgili, dileklerin gerçekleşmesiyle ilgili. İşte ondan bahsediyor. Önce bir görselleştirme yap. Bunun gerçekten olacağına inan diyor. Önümüzdeki günler bu enerjiyi yaratman ve belki de bunları hayata dökebilmen açısından doğru zamanlama olabilir diyor. Evrenin seni desteklemesi açısından sevgili aslan burçları. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi diyor. İşte bu güzel görselleştirmeleri yaparsan, güzel enerji çalışması yaparsan, hayalinde canlandırdığın şeyin özellikle önümüzdeki günlerde gerçekten yaşanıyor olabildiğine, yaşanabileceğine inanırsan diyor. Tam doğru zamanlama diyor önümüzdeki günler için e, ve inanmazsan zaten önce bu görselleştirmeyi yapmazsan da bu dileğe ulaşman e, biraz zor olur diyor sevgili aslan burçları sizlere. Hepiniz şu anda her dinleyen aslan burcu hangi konusuyla ilgili, hangi senaryosuyla ilgili bu ışığı yaratması gerektiğini biliyordur. Kimisinin şöyle bir isteği vardır, kimisinin böyle bir dileği, duası vardır. İşte diyor ki bununla ilgili öncelikle bir görselleştirmeni hayata geçir. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.